Ha, bu şan fıstıkları da ye.
İki tane yedim ben.
İki tane iki tane yeter.
Tamam işte yemiyorum ki.
Başka yeme.
Aa.
E, rejimi bozduk ya o.
İki tane.
Evet.
İyi tamam. Bozarsa boz.
Bozdu. Ha, gitti rejimin.
Tamam.
Şelale.
Sen onları koy.
Tamam, koyuyorum. Bizim Çaki bebek şeyde görülmüş. Avustralya'da.
Kız bu hiç kalkmıyor yerinden bugün.
Çok uslu, çok uslu. Kuzu bu ya. Ablaların en güzeli ya. Tatlım benim ya. Yaramaz, yaramaz. Ay suratını yerim. Konuşur, konuşuyor yine. Konuşuyor yine, konuşuyor. Uslu kızım benim, akıllı kızım benim. Tatlı kızım benim. Ben yapaydım anne.
Niye?
Onu.
E ben yaptım bitti artık.
Bitince mi? Bir tane daha var. Neyse. Ben seni gibi öyle doğrayamam ki elde. Eski usul o.
Nasıl doğuracağım?
Tahta üstünde doğruyorum.
İşte tahtamız yok.
Alacağım bugün.
Bugün gidemeyeceğim ki oraya.
Ay. Hayır, şeyden.
Nereden?
İnternetten alacağım.
Bir günde gelir mi?
Ay iki gün, üç günde geliyor.
Yarın gideceğim bir sor süpürgeciye.
Tamam peki. Ay. Şimdi o ne yemeği oluyor?
Şimdi şey söyleyecek.
Avustralya'da görülmüş. Bilginiz olsun. Bir şey, benim doğradığım soğanı da mı beğenmiyorsun?
Kalın biraz.
Nesi kalın?
Çok kalın.
Olmuyor mu yani?
Biraz daha ince olabilir.
E bu kadar.
He?
Bu kadar.
Şimdi böyle bu durumda var. Şimdi yarın bir gün bu kız kucağında bebekle gelse ne olacak? Yine bu aile kabul eder. Düzgün bir aile ama kızın hayatı bitiyor. Geleceği bitiyor. Geleceğini mahvediyor diye üzülüyorsun. Dışarıdan liseye.